Öğrenmek, her zaman, her yerde öğrenmek, hayat boyu öğrenmek. Öğrenmek, anne karnından başlayıp son nefesimize kadar süren uzunca bir yolculuktur öğrenmek. Ne zaman bir köy türküsü duysam şairliğimden utanırım diyor ya şair. İşte biz de o köy türküsüne yarenlik eden sazın yapılışından bahsedeceğiz sizlere. Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren Hayat Boyu Öğrenme Kurumlarında 73 kurs alanında 2768 mesleki kurs, 1012 genel kurs olmak üzere toplamda 3780 kursla hayatı güzelleştirmek, kolaylaştırmak ve hayat boyu öğrenen vatandaşlar yetiştirmek için çabalıyoruz. Bu eğitim öğretim faaliyetlerinden biri de müzik aletleri yapımı kursları. Müzik aletleri yapımı alanında 10 alt dalda kurslar veriliyor. Bu kurslar bağlama yapımcısı, keman yapımcısı, klasik gitar yapımcısı, klasik kemençe yapımcısı, mızraplı batı müziği enstrümanları yapımcısı, mızraplı halk müziği enstrümanları yapımcısı, mızraplı sanat müziği enstrümanları yapımcısı, müzik aletleri temel işlemcisi, ut yapımcısı, yaylı enstrüman yapımcısı, müzik aletleri yapım alanındaki toplam 10 kursumuzda diğer kurslarımız gibi ücretsizdir. Okuma yazma bilen veya ilkokul mezunu olan herkes başvuru yapıp bu kurslara katılabilir. Siz de müzik aletleri yapım alanındaki kurslarımıza kayıt olarak müzik aletlerinin yapım, bakım ve onarım işlemlerini öğrenip bu alanda iş sahibi olabilirsiniz. Müzik aletleri yapımı kurslarımıza katılarak müzik aletleri yapım atölyelerinde, enstrüman yapım işletmelerinde çalışabilir ve kendi iş yerlerinizi açabilirsiniz.
Tarihsel gelişimine baktığımızda çeşitli evrelerden geçip bugüne geldiğini görüyoruz. Bugün tamamen makinalaşmış bir sistemden bahsedebiliriz. Fakat biz tamamen işin mutfağından, öğrencilerimizi işin mutfağında yetiştirebilmek için ilk evvela elle, basit aletler kullanarak nasıl bağlama yapıldığını öğretiyoruz. Zaten makinalı sisteme geçtiklerinde bu onlara çok büyük bir kolaylık ve tecrübe sağlayacaktır. Bağlama yapmak için ilk evvela elimizde bir kalıp olması gerekiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz kalıp, bunun üzerine yapraklarımız var. Tabi kalite kalitedir bunlar. Çeşitli menşeili ağaçlardan elde edilir. Bu kelebek ağacından yapmaya başladığımız bir ağaç, bir bağlama. Bunları şu haldeyken eğimden geçirdikten sonra, ısıtıcıdan geçirdikten sonra şu hale getiriyoruz. Bunu örmek suretiyle bağlamanın üzerini kapatıyoruz. Daha sonra kapak dediğimiz olay var. Bunun seçiminde de yine çok seçici olmak gerekiyor. Zira her ağaç birbiriyle uyumlu olamayabiliyor. Kapağı da taktıktan sonra sap aşamasına geliyoruz. Yani klavye, kol dediğimiz sap aşamasına geliyoruz. Bunun da çeşitli el aletleriyle arka tarafının elin içine uygun oturabilmesi için ergonomik bir yapıya kavuşması gerekiyor. Bunlar da zımparalanarak, çeşitli işlemlerden geçerek ve en son şeklinde verniklenip perdeleri takılır, telleri takıldıktan sonra bağlamamız çalınmaya hazırdır. Eleşkirt'ten çıktım, yüküm eriktir, yüküm eriktir. Açmayın yaremi aman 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 aman, delik deliktir, Ciğer eziktir, ben yareliyem. Benim sevdiceğim taze feriktir, taze feriktir. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Merhabalar, Halk Eğitimi Merkezi'nin açmış olduğu enstrüman yapım ve onarım kursuna gittim. Burada ciddi bir eğitim aldım. Onun sayesinde işletmemde bağlamalar yapıp satışa sunuyorum. Bu vesileyle iş yerimde gençlere istihdam yaratabiliyorum. Birkaç tane eleman aldım, onları çalıştırıyorum. Halk Eğitimi Merkezi'ne teşekkür ediyorum. Katılmak isteyen herkesi kurslara bekliyorum.